İğneden ipliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ilmek atmayı göstereceğim ama tığla ilmek atacağız bu sefer. Onun için ilk önce tığla başlıyoruz. Şöyle hemen tığımı çevirdim. Bir tane zincir yapıyorum. Şu gölge yapmasın. Bir tane zincir yaptıktan sonra şişimi alıyorum tekini. İpin üstünde kalacak şekilde şişimi koydum. Tığımla ipi aldım. İçinden geçirdim. Şimdi bundan sonra şöyle gördüğünüz gibi bir tur arttırıyorum. Döndürdüm ve bir daha içinden geçiriyorum. Böyle bir tur döndürüyorum. Burada zincir çeker gibi tığım devam ediyor. İçinden geçiriyorum ilmeğimin. Bir tur döndürdüm ve bu yandan aldım. İlmeğimin içinden geçirdim. Kolay bir yöntem. Yeni başlayanlar için, tek elle atması zor gelenler için ya da farklı yerlerde kullanmak isteyenler için kolay bir yöntem. İsterseniz bir de hem tekrar baştan göstereyim hem de bir de açık iple deneyelim. Nasıl oluyor görün. Sonuna da hazır. Şimdi bak tığ çıkarken aklıma geldi. Sonunu da göstereyim. Bu şekilde aldık. Atmamız gereken ilmeklerimiz burada. Burada bir ilmeğimiz var boşta. İpimizi geriye alıyorum. Tabii öreceğimiz örneğe göre değişir. Bu ilmeği de koyuyorum. Ve artık ilmeklerim örmeye hazırlar. Özellikle koyu renk seçeyim, hani daha net görünsün dedim. Örnek olmadığından, ama bir de açık renkle gösterelim. Şuradan bir ip alalım hemen. İlk bir tane zincir çektim. Şişimi, örmek istediğim şişimi aldım. İpin üstüne koydum. Bu zincirim ilk ilmeğim. Bunu saymayı unutmayın. Çünkü sonunda bunu takacağız. Etrafından dönmüş oldu. Bir zincir. Şimdi tutuyorum bunları. Bir tur döndürdüm.
Bir zincir, bir tur döndürdüm, bir zincir. Şimdi normal yapınca tabii daha hızlı ve daha kolay oluyor. Böyle hani ayrıntılı olsun, bir yerse atlanmasın diye uğraşınca biraz sanki çok bir şey varmış gibi görünüyor. Gözünüzü korkutmasın. Artık bu kış herkes örgü örmeyi öğrensin diyorum. Hazır trikolarda, el örgüsü örneklerde modayken bu fırsatı kaçırmayın bence. İstediğimiz kadar ilmek sayısına gelince son ilmeğimizi de şişimize takıyoruz ve örgüye başlayabiliriz. Bu kadar kolay. Ve de bu şekilde bakın. Şöyle yaklaştırayım. Örgümüzün başı da bu şekilde gözükecek. Diğer türlü bol oluyor, attığım ilmekler örgümü bozuyor diyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Bunu da buraya takalım. Ve böylelikle bitirmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.